Bu ne be oğlum be? Bu ne be? Ya maşallah be. Çek Emre'mciğim, çek.
Yaşa.
Çek.
Sular varmış bilmem ne bilmem ne. Hey, reisim. Cesaretli olduğu için hastayım sana. Allah biliyor kalbimizi. Kalbimizden biz yoldayız. Usta. Verdi be. Verdi be. Verdi, verdi be Allah gene be.
Kapa balı. Emre makaranın yanında kapa balı. Makaranın yanında bak.
Bırakmaz.
Bir ama.
Bırakmaz.
He maşallah be. He maşallah be.
Allah biliyor kalbimizi. Kalbimizden biz yoldayız. Usta. Gene mi be? Gene mi bir video daha be? Gene mi be? Rekor mu be? Rekor bu sene be? Hatıralar ormanı amına koyayım bu sene be.
Çek ulan.
Çek ulan abi.
Çek ulan abi.
Çek. Çek. Geliyor. Çek. Verdi be. Verdi be. Verdi gene be. Nereden gel? Nerede balık tut? Ey anam be.
Balıklar da yeri ha.
Yok be. Öteki balıklar gibi değil. İnceli biraz ama normal yani.
Daha bir boy, daha bir boy ağ var bak, onda da gelecek.
Verdi be! Verdi gene be! Dursun abi! Gene sıkıladık be! Gene be abi! Gene be abi!
Allah razı olsun.
Çıkarmaya bak Dursun abi.
Hepsini mi aldık?
Sen biz onu bir ay oldu göreli Dursun abi. Onu bizim alacağımız.